Nurhak'ta deprem bölgesinde incelemelerde bulunduk. Nurhak tabiri caizse yerle yeksan olmuş. Sağlam oturabilecek neredeyse ev kalmamış durumda. OHAL ilan edildikten sonra OHAL valisi, buradaki görevli valinin talimatıyla öğretmenler göreve çağrılmış. Öğretmenlerin göreve çağrılmasına öğretmenlerin bir itirazı yok. Ama öğretmenler diyor ki biz çocuklarımızı, eşimizi bir yere intikal ettirelim. Kendimizin barınabileceği bir yer yok. Öğretmenlerin bu çığlığını bir öğretmen olarak da duydum. Milli Eğitim Bakanı Sayın Mahmut Özer'e buradan çağrımdır. Öğretmenler görevinin başında olsun. Ama öğretmenlerin kalabileceği ne bir çadır var, ne bir konteyner var, ne de yiyecek ekmeği var. Bunları temin etmeden öğretmeni OHAL ilan ettik, göreve geleceksin, gelmezsen mesleğinden atarım anlayışı olamaz. Nurhak'ta su yok Sayın Mahmut Özer. Nurhak'ta elektrik yok. Nurhak'ta konteyner yok. Nurhak'ta tuvalet yok. Nurhak'ta banyo kurulmamış. Bir an önce bu sorunlar çözülmeli. Öğretmenler de canla başla öğrencilerinin psikolojisinin düzelmesi için çalışmalıdır.